Yeni bir videoma hoş geldiniz. Burada Mile ile ikimize kahvaltı hazırladım. Yoğurt, böyle müsli. Bu meyve karışımı, bu hazır satılıyor, ondan aldım. Almıştım yani. Bundan koydum şöyle. Bu ikimizin kahvaltısı. Cihan yok. O da bugün gelecek. Orada çalışıyorum. Mile de orada benim şeyin başında, işte şeyinin başında bir şeyler yapıyor. Ben bir taraftan video montajlayacağım, bir taraftan da yoğurdumu yiyeceğim. Her defasında şu kameraya bakmam var ya. Acaba kamerayı açtım mı, açmadım mı? Makineyi bir boşaltayım. İşlerim bitti. Video montajlarım. Bunlar benim Karaca'dan aldığım takımlarım. Böyle misafir takımı. Aslında misafir takımı falan yapmayacağım dedim. Hepsini kullanacağım ama işte bunları bir misafir geldikçe çıkartıyorum böyle. Güzel takımlar. Hoşuma gidiyor benim. Bunlar şurada, bu dolaba. Buraya böyle çıkartıyorum. Sonra buraya sürüyorum. İleriye. Diğer taraftan da yerleştiriyorum. Ayrı bir yere gitmeme gerek yok. Hadi be gel. Tamam. Şöyle. Bugün yemek yapmayacağım. Dünden kalanlardan yiyeceğiz. Mangaldan kalanlardan, salatalardan falan. Ve akşam üzeri biraz annemlere gideceğim. Babam dün ne dedi bana? Diyor ki biz artık seni bu ay hiç çok göremeyeceğiz. Şimdi ben bir hafta tatile gideceğim, sonra gelip Türkiye'ye gideceğim ya. O öyle deyince içime dert oldu baba öyle deyince. Aslında bugün biraz evde dinleneyim diyordum. Hani videolarımı, montajlarımı bitirdikten sonra ama gitmem lazım. Babam beni fazla görsün, ben babamı fazla göreyim. Öyle bir şey dediği zaman benim içime hep dert oluyor babamın dedikleri. Bu Lidl'den aldığım çekirdeksiz karpuz. Dün misafirlerim gelince almıştım. Tadına bakmadım daha. Yarısını kestim, anneme verdim. Buzdolabında yer yok zaten. Misafirler de kesme dediler. Hala kesme, biz yiyemeyeceğiz artık, çok doyduk dediler. Onun için anneme verdim yarısını hemen. Şöyle üzerini tekrar kapatacağım. Tadına bakmadım. İçi bayağı güzele benziyor ama tadı nasıl? Bir ben bakayım önce.
Tadı güzel. Cidden güzelmiş. Ben karpuzu o kadar çok severdim, o kadar çok severdim. Ama herhalde o kadar çok yiye yiye her yaz <laughs> bıktım. Şimdi olsun da karpuz yesem diye aramam yani. Ama böyle arada serinlemek için olunca veya bir yere gidince yemesi de severim yani. Bunun için kendime şimdi karpuz kestim. Benim kızım geri yattı. Geri yattı, ben öğlen uykusu yapacağım dedi. Geri gitti yattı. Size bunu da göstermem lazım tekrardan. Bunu ben şeye giderken, Schwabenpark'a giderken almıştım yakmak için. Dün yaktık dışarıda otururken Lütfülerle sivrisinek için. Rüzgar vardı biraz ama sivriler vardı. Hatta başta benim bir ayağımı 2 defa ısırdı. Bu limonlu, limonçela ne bunun adı ya işte bir şey bu. Yaktık. Bundan da sinekler gelmedi. Sonra bunu kapattık. Bu spiraleyi yaktık. Bu spiraleyi zaten ben diğer evde bahçede yakıyorduk. Bakın şöyle ucu. Yakıyorduk, zaten biliyordum iyi geldiğini. Bu da sivrilere yani bayağı iyi geliyor. Sivriler gelmiyor. Tabii kahve yakmak da mantıklı da dedim bunları bir deneyelim. Bunlar süper. Yani işe yaradı. Sağ olun, var olun. Bu arada bunu mesela bana seyircilerimden şey gelmişti. Aynur abla bundan al diye. Bu da güzel. Ve size de bir <laughs> şey vereyim, haber vereyim arkadaşlar. Yani sonuçta burada ben dedim işte boşanma tarihim geldi çok yakın zamanda diye. Sonra bekleyeceksin, bekleyeceksin acaba ne oluyor diye. Ben size buradan söyleyeyim yani boşanma tarihimiz iptal oldu. Bir dahaki tarih ne zaman olur bilemiyoruz. Hakim mi diyorlar işte ondan mahkemeden haber bekleniyor. Ben avukatı aradım işte dedim böyle böyle bir durumlarımız var şu an bir tartışmamız var dedim. İşte zaten hani daha pek şey yapmayacak gibi hani onaylamayacak gibi bizim sorunlar çözülmeyince diye. Sonra işte avukat ileri geri yaptı. Aslında 2 sene dolunca dedi uzakta olduğu için 2 yıl hani geçmiş uzakta bir de yani çok uzakta beraber olunmayacağı kesin bir şey. Hani böyle yakında olur, o hayır der, tekrar bir deneyeceğim der bir şey. Buna imkan olabilir. Ama bu kadar uzağa gidip Auswandern göç eden birisinin tekrar buraya gelip de işte evliliğini yürüteceğini imkansız bulabilir. Ama hakim boşar ama ona kağıtlar gidince belki itiraz edebilir. Bu opsiyon var. İkinci opsiyon 3 sene sonra zaten otomatikman boşanıyorsunuz. O evet dese de hayır dese de zaten kesinlikle boşanılıyor. Ama bir de şu opsiyon vardı. Avukatın dediğine göre hakem biraz kağıtların hangi ülkeye gideceğini fark etmemiş herhalde. Almanya için mi zannetti, onun gelebileceğini mi zannetti, o kadar yakın tarihe verdiğine göre tekrar işte avukat hakemle konuşup bana dönünce iptal oldu. Birincisi onun şu benimle olan sorununu çözmemiz lazım. İkincisi Adresi lazım bana. Yeni adresini vermiyor. Kağıtların oraya gitmesi için taşınmış sözde. Başka bir adrese taşınmış. Ona şey yapıyor biraz, vermiyor. İşte benim dediğim olursa veririm gibisine. Onunla uğraşacağım. Şu birkaç gün içinde bakalım. Neye karar veririm? Sağlıklı düşünebilir miyim? Düşünemez miyim? Doğru mudur yaptığım, değil midir? Ama bir şeyler halledip onu da göndereceğim. Ona haber vereceğim. Sonra adresini verirse bana mahkemeye adresini göndereceğim arkadaşlar. Böyle bir durumun içindeyim şu an. Yani iptal. Ne yapacaksınız? Ben her zaman için her şeye sağlık olsun diyorum. Sağlık olsun. Problem çözülüyor. İyi mi olur, sana zararı mı olur, çözülünce verdiğin kararın bilemiyorum bana yani. Ama yine de çözülecek inşallah. Ama şey yapmayalım, umutsuz olmayalım hiçbir zaman, umutsuzluğa kapılmayalım. Her şeyin bir sonu vardır. Ben boşuna bakmıyorum hep kamerayı açtım mı açmadım mı diye. Biraz önce. Bir dakika kamerayı açmadan konuşmuşum. Şeyimle bu, neydi bunun adı? MacBook değil de neydi işte. İşte bununla şeyimi video montajı yapmaya çalıştım. Biraz denedim. Tatile giderken yanımda götüreyim diye. Daha birkaç bir şeyini beceremedim. Böyle bunu denedim. Burada randevularım. Ne gelmiş bakın. <gasps> Check 24. Ay kesinlikle reklam falan değil ama arkadaşlar. Şey havlu gelmiş hediye. Böyle şey havlusu. Sahil havlusu. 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 Havlu. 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 Evet. Şeyimi, tatilimi oradan şey yapmıştım ya ben. Buchun yapmıştım. Onun için herhalde böyle bu hediyelik havluyu gönderdiler. Ben de diyorum ki ben buradan ne sipariş verdim de geldi falan diye. Bu gelmiş. Posta kutusuna atmışlar. Şöyle poşetin içindeymiş. Nasıl sığdırdılarsa. Cihan da posta kutusunu boşaltmış da gelmiş. Sağ olsun Cihan kapıdan girerken posta kutusunu hep boşaltıyor. Çünkü ben garajdan girdiğim için aşağıdan hiç posta kutusuna normal kapıdan çoğunlukla girmiyorum. Ve burada bir tane siparişim var. Şimdilik. Ama bunu göstereceğim. Göstereceğim. Burada erkek seyirciler varsa burayı sardırın. Siz bakmayın lütfen. Ama yani sonuçta bayanlara gerekli bir şey. Yazın. Bakın bunlar. Arkadaşlar çok denedim, çok aldım, çok paralar harcadım ama bunun kadar iyisini görmedim cidden. Bu acayip bir güzel. Hiç belli olmuyor. Ne kadar dar giyerseniz giyin, çok ince. Bunun ismi neymiş? Gumumu. Gumumumuş. Şöyle ben size bir göstereyim. Bu da kesinlikle reklam değil. Bakın ben ilk sipariş verdim. Hoşuma gidince hemen ikinci paketi de böyle sipariş verdim. Evet.
Bunlar da gelenler. Ben annemlere gideceğim de birazcık daha bekliyorum gitmeye. Annemlerin tam şu an yemek saati. Yemek saati olunca da tabii ben oraya gittiğim zaman, yemek yemediğim zaman annem üzülüyor, babam ay niye yemiyorsun falan. Arkadaşlar iştahım yok, yiyemiyorum. İşte anne baba evlat sonuçta, ben de öyleyim. Anlamıyorlar işte, birazcık olsun yesen falan. Onları üzmemek için yemek saatleri geçsin ondan sonra gideceğim. Çünkü hiç iştahım yok. Hani yemek yiyesim yok. Orada da şimdi oturup iştahım yok şöyle böyle dediğim zaman üzülüyorlar. Şöyle bir yarım saat bekleyeyim, yemek saatlerim geçsin ondan sonra çıkacağım. Dün mangaldan kalan salatalarımız, etlerimiz burada. Buraya hazırladım çocuklara bu. Haydi haydi yeter. Hatta bana bile yeter bu kadar makarna salatası. Burada etlerimiz var. Burada bu salatadan var. Burada zepseden var. Biraz mozzarella salatasından var. Onlar sebzeyi gerçi yemez ama etle makarna salatasını yerler. Bu etler de çocuklara yeter. Bakın 3-3 köfte, kanat var. Burada bir tane sosis var. Olmazsa yetmezse de yanına birkaç sosis daha şeyde kızartırım burada. Elektrikli grilde. Ve böylece yemeğimiz bugün hazır. Çıkabildim. Babama bu Kale Online çerez var ya, Antep fıstığı, bundan götürüyorum. Bendeki paketi vardı, birini babacığım yesin. Çok seviyor. Anam da seviyor gerçi tabii ki. Bugünkü halim de yani. Ben eve geldim. Benim kızım burada oyun oynuyordu benim şeyde, bilgisayarımda. Şimdi de şeyin başına geçmiş bu. iMac midir neyse, bunun başına geçmiş. Orada oyun hata veriyor diye bir de buraya.
Nein, hier ist das ganze Spiel nicht da. Das ist alles drüben.
Burada olmuyor mu? Ya burada uğraşıyor, bunun başına geçmiş. Miley olmuyorsa zorlama kızım. Ne yaptın da o oyunu orada mahvettin sen?
Mods runtergeladen.
Ya mod neyse. Mod işte böyle kıyafet, şu bu böyle öyle şeyler. İnşallah benim bilgisayarıma bir şey yapmadın. Miley Allah'ın aşkına yapma. Bir de video bakıyor. Allah seni.
Geh mal weg.
Ne yapmasın seni emi kızım. Neyse ben de yatacağım artık. Saat 11'e 10 var bu hafta. Sabah erken 5'te kalk. Oldu mu? Oldu mu? Yemin ediyorum.
Also jetzt kurz an.
Benim bilgisayarımın hafızasını da dolduracak. Bu kız var ya, bu kız benim var ya az değil. Benim kamerama da bir şeyler olmaya başladı. Kendi kendine ayarlar yapmaya başlıyor. <laughs> Neyse evet. Videomu bitiriyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bugün pazarda. Annemlerde oturduk biraz geldim. Bir dahaki videomda görüşelim yarın. Sivrisinek mi acaba diye bakıyorum. Bir şeyler uçuşuyor da. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.